Bismillahirrahmanirrahim. La uksimu bi yevmil kıyame ve la uksimu bin nefsil levvame. Eyahsebül insanu en len necma izame ila ahiri sure. Bismillahirrahmanirrahim. Eşşemsü ve duhaha vel kameri izâ telâha ve nehâri izâ cellâha vel leyli izâ yağşâha ve semâi ve mâ benâha vel ardı ve mâ tehâha ve nefsin ve mâ sevvâha fe elhemaha fücûraha ve takvâha ila ahiri sure. Sadakallahul azim ve bellegana Resulül kerim ve nahnu ala ma kâle halikuna ve razıkuna ve Mevlana mineşşâkirîne şahidîne bi kalbin selim. Cenab-ı Hak Cibril-i Emin namus-u ekber vasıtasıyla Efendimiz iki cihan serveri Muhammed Mustafa'ya inzal ettiği Kitab-ı Kerim'inde, Kur'an-ı Kerim'de ve bilhassa şu okuduğum iki surenin başındaki ayetlerde ki ilk sure Sure-i Kıyame. Orada buyuruyor ki Estaizu billah La uksimu bi yevmil kıyame. Şimdi burada la eğer şeye fiil-i muzariye bağlarsak bu nefi, la uksim ben kasem etmem. Ben kasem etmem manası var. Ama la'yı ayırırsak harf-i nefi fiil-i muzariden ayırarak mana verilirse müfessirin-i kiram böyle mana vermişler. Her iki çeşitte. La öyle değil, sizin bildiğiniz gibi değil. Sizin düşündüğünüz gibi değil. Uksim ben kasem ederim ki bir yevmil kıyamet. Kıyamet günündeki esrarıma yemin ederim ki bu manada veyahut da la uksimu bi yevmil kıyamet derse ben kıyamet gününde o kadar büyük esrarım var ki onlara bile yemin etmeye lüzum görmüyorum manası. İki türlü de mana verilebiliyor. Tabii kıyamet günü de Cenab-ı Hakk'ın ne büyük esrarı olacağı Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna kadar birçok surelerde, ayetlerde besbelli. Beşeriyet, yeryüzünde beşeriyet, insu, cin, sadece insanlar da değil, imtihan edilmek üzere yaratılmışlar. Kendilerine İmtihan edilmek üzere yaratılmışlar ve kendilerine akıl verilmiş, fikir verilmiş, nefs, nefs emmare verilmiş, ruh meleki de verilmiş. Bunların arasından tercih yapabilmesi için irade-i cüziye de verilmiş insanlara. İrade-i cüziye. Onun için insanlar ahirette hiçbir surette mazeret beyan edemezler Allah'a karşı. İrade-i cüziyenizi niçin benim emrettiğim yolda kullanmadınız da nefs-i emmarenin size telkin ettiği yolda kullandınız diye elbette Allah hesap soracak. Soracağını bildiriyor bize kitabında. Efendim, irade-i cüziye de verilmiş. Ondan sonra hadi buyurun. Peygamberler de gönderilmiş. Enbiya-i Mürseli, Silsile-i Sadat, irşada mezun olan Allah'ın kulları da var. Enbiya-i Mürseli'nin varisleri olan Zevat-ı Aliye de var. Bunlar beşeriyete tebliğ ediyorlar Allah'ın emrini durmadan. Gece gündüz bütün güçleriyle tebliğ ediyorlar. Hazreti Kur'an'ı talim ediyorlar, tebliğ ediyorlar. Artık ondan sonrası insanın kendi iradi cüzesine kalmış. İsterse hayır tarafını tutar, isterse şer tarafını tutar. Hayır tarafını tutanlar Allah Zülcelal Hazretleri tarafından mükafatlandırılacak. Şer tarafını tutanlar da Allah Zülcelal Hazretleri tarafından cezalandırılacak. Bizim Türkçemizdeki ceza manasınca. Yani ukubetlendirilecek. Ceza Arapçada aslında karşılığı, mukabelesi demektir. Biz Türkçemizde cezayı ukubet manasında kullanıyoruz. Efendim bak ceza kanunu diyoruz hatta. Ceza kanunu demek suç işleyenlere verilecek cezaları tespit eden kanun demek. Hazreti Allah öyle yapacak. Şimdi burada buyuruyor ki Hazreti Allah وَلَا اُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ. Geçen derste zannediyorum nefs bahsini kapatmıştık da ama nefs-i emmare bahsini kapatmıştık. Onun diğer meratibi var. O nefsin diğer meratibinden de münasip zamanda bahsederiz demiş idik. İşte şimdi onu bildiriyor. Bak Hazreti Allah. Vela öyle değil, sizin bildiğiniz değil. Uksimu bin nefsil levvame. Nefsi levvamedeki esrarıma yemin ederim ki diyor Hazreti Allah. Veyahut da nefsi levvamede o kadar büyük esrarım var ama ben ondan o esrarıma kasem etmeyi lüzum bile görmüyorum manası da var, söylemiştik.
Ve la uksimu bin nefsil levvame. Nefsi levvame. Şimdi nefsi emmareden sonra nefsi emmareden sonra şer tarafı biraz kısılmış, hayır tarafına doğru meyletmiş bir nefs emmare nefsi düşünmek lazım. Çünkü nefs-i levvame bak, la, la me yelûmü levmen, öyle değil mi? Ve huve lâimün. Ama mübalağa ile ismi fail olunca levvamün değil mi? Nassarun vezinde levvamün. Çok çok levmeden, çok çok kötüleyen demek. Levmetmek ne demek? Kötülemek. Kötülemek manası. Çok fazla levmeden. Bu nefs kendine çok levmediyor. Sebebi şu. Evvela türlü Allah'ın haram kıldığı, nehyettiği türlü işleri işledikten sonra bir ara pişman oluyor. Ya ben ne tuhaf adamım, ben ne kötü insanım, nedir benim bu halim, ben bu halde ölürsem halim ne olur diye bir uyanıyor, arada bir uyanıyor. O zaman pişman oluyor. Ama ama derhal yaptığı işleri, kötü işleri bırakıyor. Tekrar abdest, namaz, Allah'ın yoluna başlıyor bir müddet. Fakat bir müddet böyle gittikten sonra tekrar bir gün insanlardan, cinlerden bir takım efendim fena insanların ve cinlerin şeyine uyarak, nefsine uyarak tekrar abdesti namazı tekrar bırakıp tekrar kepazeliğe, eski kepazeliklerine başlıyor. Sonra yine ya ben ne yaptım, ne güzel düzelmiştim, yine bozuldum deyip tekrar ben ne kötü insanım, ne olacak benim bu halim diye kendine levmediyor. Kendini kötülüyor, tekrar düzeliyor. İşte böyle bir türlü tam şey demeyen, Allah'ın yolunu tam manasını tutamayıp da hayır ile şer arasında gidip gelen insanların nefsine nefsi levvame deniyor. Farkında kendisi yaptığı işin farkında, kötü iş olduğunu biliyor ama ve kendini de kötülüyor. Fakat buna rağmen buna rağmen elini eteğini büsbütün çekemiyor. Kötü işlerden, Allah'ın nehyettiği işlerden elini eteğini tam manasıyla çekemiyor. İşte bu bu halde olan insanların nefsine nefsi, nefsi levvame deniliyor. Nefsi levvame.
Cenab-ı Hak lütfeder de tam manasıyla kötülüklerden sıyrılırsa bir derece daha hayra doğru gittiği zaman da burada olduğu gibi e, Sure-i Şems'in ayetlerinden ve nefsin ve ma sevvaha ve nefsteki esrarıma yemin ederim ki ve ma sevvaha, onu tesviye edendeki, edilişindeki esrarıma yemin ederim ki daha feelhemeha, o nefse ilham etti. O nefsi ilham etti. Neyi ilham etti? Fücureha ve takvaha. Kötülüklerini, günahlarını ve sevabını ve takvasını o nefse ilham ettirir. Demek ki nefs-i mülhemede olan insan hangi şeyin Allah'ın gadabını mucip, hangi şey neyi işlerse, yani hangi şeyden maksat, hangi ameli, nasıl ameli işlerse Allah'ın rızasına muvafık olacağını anlıyor, biliyor. İçki içtiğim zaman Cenab-ı Hak razı olmaz. Beni bundan nehyetmiş, bana bunun hesabını sorar. Keza şunu şöyle yaparsın, bu Allah nehyetti, ne kadar menhiyat, Allah'ın razı olmadığı, haram kıldığı ne kadar menhiyat varsa, onları işlediğim takdirde azap olunurum ahirette. Belki dünyada bile de cezasını görürüm ama ahirette büsbütün azap olunurum diye düşünüyor. Aynı zamanda da abdestimi alırsam, namazımı kılarsam, ibadat-ı taatıma devam edersem Cenab-ı Hak benden razı olur. Onun rahmetini, rahmetini ümid eder hale gelebilirim, hale gelebilirim diyor. İşte bu makamda olan nefse de nefs-i mülheme deniliyor. Çünkü Cenab-ı Hak feelhemeha, ona ilham etti. Neyi ilham etti? Fücuraha, fücurunu ilham etti ve takvaha, takvasını da ilham etti. Nitekim وَقَدْ اَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. Binaenaleyh o nefsin her türlü ahlak-ı zemmimesinden kurtarmak için icap eden şeyleri Esbaba tevessül ederse felaha dahil oldu. Kat eflaha. Sureti katiyede felaha dahil oldu. Kim dahil oldu? Men zekkâha. Bu nefsi kim tezkiye ederse, kim temizlerse, nihai derecede mümkün olduğu kadar kim tezkiye ederse o dahil olur. Ama aksine fakat kâbe men dessâha. Kim haip oldu, husrana düştü, felakete düştü. Kim? Men dessâha. O nefsin ahlaksızlığını alabildiğine, alabildiğine kim yükselttiyse o da felakete düçar oldu manasını söylüyor burada Cenab-ı Hak. İşte bu ayetlerde de bu Sure-i Kıyame ile Sure-i Şem, Şems'te de Hazreti Allah nefisten bahsediyor. Birisinde nefsi levvameden, diğerinde de nefsi mülhemeden bahsediyor. Bu suretle nefsin, nefs emmareden sonra nefsin ikinci ve üçüncü tabakalarını da öğrenmiş oluyoruz. Dördüncü tabakası ki nefsin artık şey etmiş, kat efleha men zekkâhâdaki hal hasıl olmuş, nefs-i mutmainneye vasıf olmuş insan için. Nefs-i mutmainneden doğrudan doğruya bahsetmiyor da nefs-i mutmainneye hitap ederken nefs-i mutmainneye hitabından bahsediyor. O zaman anlıyoruz ki bir de nefs-i mutmainne diye bir nefs var. Cenab-ı Hak orada buyuruyor ki Estaizu billah Ya eyyetühel nefsül mutmainne. Ey nefs-i mutmainne diyor Cenab-ı Hak. Nefs-i mutmainneye hitap ediyor. İşte bu nefs-i mutmainneye hitap ettiğinden anlıyoruz ki demek ki nefs-i mülhemeden sonra nefs-i mutmainne var. Bir şeye varmadan, nefs-i radiye ve merdiye varmadan evvel nefs-i mutmainne diye bir makam var ki hakikaten bütün insanlar, bütün müminler bu nefs-i mutmainneye çıkmakla mükelleftirler. Sakın demeyin ki abi nereden icat etti bu mükellefiyeti? Ben icat etmedim. Ben hiçbir şey Allah korusun. Cenab-ı Hakk'ın emirlerini bir zerre ilave edilemez, bir zerre de çıkarılamaz. Yine kitabımızdan, Resulümüzün hadislerinden Bunu kat'i olarak piranımızın yazdığı eserlerde tespit ettikleri hususlardan bahsederek söylüyoruz ki mükelleftir. İnsanlar nefs-i mutmainneye kadar çıkmakla mükelleftirler. Ancak o zaman paçayı kurtarabilirler. Nefisten nasıl kurtulur? Nefs-i emmareyken felaket. Nefs-i levvamede yine felaket. Biraz evvel izah ettik ben şeklini. Eh, nefs-i mülhemede, nefs-i mülhemede artık yavaş yavaş yolu tutmuş, kurtuluş yoluna girmiş gibi ta ki nefs-i mutmainneye varıncaya kadar. Nefs-i mutmainneye vardı mıydı? Ama paçayı kurtardı insan. Ehli iman bilhassa ehli seyr-i sülûk bu dünyadayken nefs-i mutmainneye kadar çıkamazlarsa muhakkak kabirde çıkacaklar. Kabirde çıkarılacaklar. Nasıl çıkarılacaklar? Çıkarılacaklar. Bu Allah ile Resulü'nün bildiği bir iş. Piranımızın da bildiği bir iş. Burada onun tafsili mümkün değil. Hazreti Allah bir mümini, kendi yolunda yürüyen bir mümini, dünyadayken nefs-i mutmainneye kadar varamadıysa, efendim kabirde olsun nefsi mutmainneye çıkaracak ki onu, işte nasıl çıkaracaksa Hazreti Allah'a malumdur ki anca cennete girmek, cennete girmek imkanına sahip olsun. Ama Allah'ın seyir sülûk ile alakadar olan bir sahibi irşadın eteklerinden yapışmış olan kulları, bazı kulları daha dünyadayken Allah'ın izniyle, piranın himmetiyle nefs-i mutmainneye kadar çıkabiliyorlar. Çıkabildikleri beyan ediliyor. Onların şeyde, kabirde böyle bir muameleye tabi tutulmayacakları elbette bellidir. Yalnız onlar da onlar da nefs-i radiye ve merdiye erbabından değillerdir. Kim nefs-i radiye ve merdiye erbabından oluyor? İşte Cenab-ı Hak nefs-i mutmainneye hitap ettiği zaman o hitap anında o hitap anında Cenab-ı Hak tarafından onun halinin radiye ve merdiye haline gelmesi murad edilirse, irade edilirse Allah tarafından, işte o zaman ona hitap ediyor. Değilse nefs-i mutmainne halinde devam edip gidecek. Ama o kulunu nefsin mutmainne halinde bırakmayıp da radiye ve merdiye haline çıkarmak istediği zaman Hazreti Allah, ki bu kisbi değildir, kazanmakla elde edilebilecek bir makam değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın mevhibe-i ilahisi olarak kendi lütfü kereminden olabilecek bir hadise. Çalışmanın, çalışmanın bunda dahi tesiri yok. İşte o zaman Cenab-ı Hak nefsi mutmainneye hitap ediyor. Diyor ki, ya eyyetühen nefsü mutmainne. Hem de bak hem ya ile hem de tabi nefs muarref bir lam olduğu için eyyüha şeyiyle zamir edatı da geliyor. Ey nefsi mutmainne, irci'i, dön, dön artık diyor. Bak, dön, irci'i hitabına mazhar oluyor. Nasıl dön? Radiyeten merdiye. Radiye ve merdiye olarak bana dön diyor. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiye. Artık Rabbine tam manasıyla dön. Demek ki o vakti bu hitap kendisine yapılıncaya kadar gayretleri hep nefs-i mutmainneye kadar nefs-i mutmainne hali. Ancak ondan sonra nefs-i mutmainne halindeki halinden Cenab-ı Hak razı olur da onun o haldeki ibadat-ı taatından, evrad-ı ezkarından razı olur da onu şeye radiye ve merdiye hale getirmek isterse Hazreti Allah, o zaman irci'i ila Rabbine dön artık. İlâ Rabbiki, ne olduğun halde dön? Radiyeten merdiye. Radiye ve merdiye olduğun halde dön. İşte arkasında <coughs> fedhuli fi ibadi, benim kullarımın arasına gir. Yeryüzünde Müslüman olsun, mümin olsun, kafir olsun, bütün insanlar hepsi Allah'ın kulu. Hepsi Allah'ın kulu ama bak fer, fi ibadi derken orada yay mütekellime muzaf olmuş. Benim kullarımın, bana mahsus, benim sevdiğim, hallerinden razı olduğum kullarımın arasına dön diyor Hazreti Allah.
Ve duhuli cenneti. Ve benim cennetime gir. Artık bu makama gelen insan cehennemle bir alaka ve münasebeti kalmıyor. Daha dünyadayken cennet-i muaccele değil, ahiretteki cennet değil de cennet-i müecceliyle dünyadayken müşerref oluyor. Allah'ın sevgili kulları içinde, Allah'ın razı olduğu kulları içinde o da yaşamaya başlıyor. İşte bu makamlar nefse ait makama bunlar. Geçen defa son verdik. Bir şey gelirse, bir tekrar nasip olursa nefsin diğer hallerinden de bahsederiz demiştik. İşte bugün de bu hallerinden bahsettik. Bugün bu kadar yeter. İnşallah nasip olursa, ama bilemem önümüzdeki pazar sohbete çıkabilir miyim, çıkamaz mıyım o hususta bilemiyorum. Bayram ertesidir. Çeşitli meşguliyetlerimiz olabilir. Gelmeyebilirim. Efendim, o zaman Hazreti Allah'ın nefs ile, nefs ile mücadele bir, bir nebze zannediyorum, bir iki cümleyle geçen de bahsetmiştim zannediyorum ki nefs ile mücadele iki yoldan oluyor. Bir zikri hafi yoluyla, biri de zikri cehri yoluyla. Birisi ruhu melekiyi besleyerek bir vasıta nefisle mücadele, diğeri doğrudan doğruya nefse hücum ederek ve zikri cehriyle evrad-ı ezkarla meşgul olarak mücadele yolu. Bu iki yolu, irşad ile alakadar olan zevat-ı kiram, bu iki yoldan hangisini senin haline münasip görürlerse onu tembih ediyorlar. Onun tembih ettiği yoldan yüründüğü zaman da nefs-i emmareden kurtulabiliyor. Levvame haline geliyor, mülheme haline geliyor ve Mevla lütfederse icabında nefs-i mutmainne haline de gelebiliyor. İnşallah o kısımdan da bahsederiz. Bak şurada zannederim orada var yahut içeride bir ayet asmışlar. Orada buyuruyor ki Estağfirullah, Ela, gözünüzü açınız. Ey müminler, ela harfi tembih. Gözünüzü açınız demek. Bi zikrillahi tatmainnül kulub. Kalpler ancak Allah ismini, ismi zatı zikrederek mutmain olur diyor. Ayet-i kerime bu. İnsan lafzı değil. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub.
Diğer bir ayette de inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber diyor. Namaz insanları kötülüklerden nehyeder. Ama zikrullah, Allah'ı zikretmek namazdan sonra ama namazsız zikretmek değil. Namazında, niyazında daim olduğu halde zikrullah ile meşgul olmak o doğrudan doğruya ondan üstündür. Namazdan üstündür. Kötülüklerden men etmek hususunda namazdan üstündür diyor. Bu ayetlerden de icabında, bu ayetlerin de manasından bahsederek izahat veririz. Bak demek ki kalpler neyle mutmain oluyormuş? Zikrillah ile. Ancak zikrullah ile. Belagat ilmine nasip olanlar, biraz okumuş olanlar bilirler ki burada kasır var. Nasıl kasır var? Takdim ile. Ancak zikrullah ile. Ela tatmeinnül kulûbü bi zikrillahi demiyor da ne diyor? Ela, gözünüzü açın ki bi zikrillahi, ancak Allah'ı zikrederek tatmeinnül kulûb, kalpler mutmain olur. Kalplerin mutmain olması demek, işte o nefis sahibi insanın kalbi mutmain olduğu zaman o makamı nefsi mutmainnede olur o insan. Ona işaret ediyor Cenab-ı Hak. İnşallah vakti geldiğinde oralara da temas ederiz, oralarda da konuşuruz. Bugünlük bu kadar yeter. Lillahi Teala'l Fatiha.